By bye kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hooked Inc oynayacağız. Oyunumuz yüklendi arkadaşlar. Hemen başlayalım oyunumuza. Ekrana böyle elimizi sürttüğümüz takdirde arkadaşlar, eğer balıklara çarparsa veya da deniz yıldızına otomatikman para kazanıyoruz ve aşağıdaki yükseltmeye bastığımız takdirde paramızı harcayarak oltamızı işte topladığımız para miktarını arttırma imkanımız oluyor. Hemen sağ tarafa bastım, buradan 25 yıldızımızı alalım. Görmüş olduğu gibi arkadaş bizimle dalga geçiyor. Teknemiz küçük diye. Biz de kendimizi geliştirerek daha büyük tekneler, daha iyi balıklar tutmayı sağlayacağız. Şöyle ilk başta adımızı yazalım arkadaşlar. Hemen unlock yaparak açalım. Sizin de fark etmiş olduğunuz gibi arkadaşlar, paramız hiçbir zaman azalmıyor. Daima harcadıkça artıyor. O yüzden o dalga geçen arkadaşıma hediye göndermek istiyorum birazdan. Bunu zaten almıştık. Birinci günün parasını da aldık. Buna gerek yok. Hemen yükseltelim arkadaşlar. Zaten dediğimiz gibi beleş. Ve koca bir balık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bunu öldürme şansımız şu an için neredeyse imkansız gibi gözüküyor. Bunun için kendimizi güçlendirmemiz gerekiyor ve aynı şekilde büyük bir tekne almamız lazım. Çünkü o büyük bir balığı teknemize almamız mümkün değil şu an için. Hemen bakalım buradan teknemizi alabilecek miyiz? Bunlar zaten maksimumda. Ama diyor ki 500 dolar vererek açma imkanı olur. O yüzden ilk başta ben şu arkadaşları açacağım arkadaşlar. Bunları güçlendireceğim şöyle. Junior'ı yükseltelim. Semamcı'ya da yükselteceğim arkadaşlar. Başka alabiliyorum. Şunun için alamıyorum. Ama buradaki itemleri alma imkanı var. Bir de burada farklı farklı itemler var arkadaşlar. O itemleri de açabilmeniz için böyle ekranı sağ tarafına tıkladığınız takdirde dilerseniz buradan free yani çarkıfelekten çevirme imkanınız olur. Ya da aşağılarda yine aynı şekilde unlocklar var. Yine çantaları açarak da o bölümleri alma şansınız oluyor.
Sınırsız paramız olduğu için istediğimiz şekilde alma imkanımız oluyor arkadaşlar. Hemen bunlardan birkaç tane ben almayı deneyeceğim. Şöyle bunları da alalım. Biz farklı farklı yine alma imkanımız olur. Bakalım ben bot yükseltebiliyor muyum? İlk başta 5000 olması lazım ama şöyle balıkları avlayarak 5000'e ulaştırdım. Hemen yükseltiyorum arkadaşlar. Şöyle 5 milyon, 7 milyon. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde param olduğu için istediğim şekilde alma imkanım oluyor. Bakalım. Şöyle. Hemen diğerlerini açmaya çalışıyorum. Benzin var. 8. bot diyor. 13 trilyona ihtiyacım var arkadaşlar. 13 trilyon için tabii ki biraz beklemem lazım. Otomatikman görmüş olduğunuz gibi balıklar da bizim atlıyor aynı zamanda botumuza. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz gibi oynama şansınız var dediğim gibi. Yine buradan istediğiniz gibi sandık açabiliyorsunuz. Yükseltme imkanınız da var aynı şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve by bye.